Evet arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Geldik Kova burcuna. Bakalım Kova burcu Haziran ayında neler yaşayacak? Biliyorum, farkındayım, geç kaldım videolarda ama kusura bakmayın, sağlık sorunu yaşadım. O yüzden gecikti videolar. Bana özelden bile yazıp videoları istediniz. Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bu arada kanalıma abone olmayı, çan butonuna da basıp videolardan haberdar olmayı unutmayın. Ayrıca FSA Tarot Instagram sayfamdan da ulaşırsanız özel bakımlar için yardımcı olurum. Beğenileriniz, yorumlarınız çok hoşuma gidiyor. Beğenileriniz de olursa tabii daha ki mutlu olurum. Yorumlarınız çok güzel, beni motive ediyor. Siz olduğunuz sürece ben de olacağım. Siz olmasaydınız ben olamazdım, ilerleyemezdim. Desteklerseniz Allah ömür verdiği sürece, izin verdiği sürece bu iş devam edecek. Evet, desteklerinizi bekliyorum. Evet, sihirbaz tarotumuza soralım. Bakalım. Kova burçları Haziran'da neler yaşayacak? Kart dizilimini seyretmek istemiyorsanız videoları ileri alabilirsiniz. Yani seyretmek zorunda değilsiniz. Kimisi sıkılıyor. Evet. Evet, bakalım. Oğlak burçları Haziran'da neler yaşayacaklar? Evet. <clears throat> Evet. Bakalım Oğlak burçları neler yaşayacak? Evet Oğlak burçları, ay pardon, Kova burçları, hep Oğlak mı dedim acaba? Kova burçları bir haberle açıyorsunuz. Bakın, bir haber, bir zafer. Belki zafer kazanacaksınız. Bir zaferiniz var, kutluyorsunuz. Bir haber bekliyorsunuz. O haberiniz size ulaşıyor. Bu haber bir mesaj, bir e-mail haberi de olabilir. Beklediğiniz bir telefon da olabilir. Size geliyor. Bu haberi bekliyorsunuz. Kaptırmak istemiyorsunuz bir şeyleri. Şu an sanki kaptırmak, kusura bakmayın, telefonu düzelteyim. İçinize kapanmışsınız yani. Elinizdekini kaptırmak istemiyorsunuz. Bu ne her konudaysa, ne konudaysa. Hani bir ilişkiniz vardır, kaybetmek istemiyorsunuz. Bir işiniz vardır, yine kaybetmek istemiyorsunuzdur. Eşiniz vardır, kaybetmek istemiyorsunuzdur. Ya da elinizdekini vermek istemiyorsunuzdur. Bir şeyi sıkı sıkı sarılmışsınız. Sanki bencillik çalıştırıyorsunuz burada. Ve çok büyük üzüntü yaşıyorsunuz. Yani elinizdekini kaptırmak istemiyorsunuz. Belki bir kayıp yaşadınız. Siz kaybettiğinizi düşünüyorsunuz. Onun için çok üzüntü yaşıyorsunuz. Bakın. Uykusuz geceler, yaralanmalar, sırtınızdan darbeler almışsınız. Ama diyor ki zor bir durumun sonu, değişimi kucakla ve her şeyin yoluna girmesini um. Bir bağımlılıktan kurtulma. Yani siz bir dönem bitiriyorsunuz. Bir dönem hayatınızda bitiyor. Kötü bir dönem. Yaralandığınız, üzüldüğünüz, kendinizi de çok kötü hissedebilirsiniz. Hani hissediyorsunuzdur. Adım atacak haliniz yok. Yorgun, bitkin, her şeyin bittiğini düşünüyorsunuz. O durumdasınız yani. Evet. Bakın. Böylesiniz. Yara almışsınız. Sevgisiz, ilgisiz, Karda, soğukta, dışarıda kalmış gibi bir kriz var hayatınızda. Belki maddi anlamda, belki manevi anlamda bir kriz yaşıyorsunuz. Ama kutlama çıktı. Kupaların dokuzlusu. Yani bakın orada zafer kartı, burada da kutlama kartı. Duygusal bir doyum yaşayacaksınız. Ama korkularınız var. Aldatılmaktan korkuyorsunuz ya da reddedilmekten korkuyorsunuz. Bir şeye adım atacaksınız ama adım atmaktan korkuyorsunuz. Sezgileriniz var. Sanki olacağını hissediyorsunuz ya da rüyalarınızda görüyorsunuz. Görünürün arkasında olaylar, ileri gitmeni engelleyecek korkularından kurtul diyor. Yani bu korkularınızla yüzleşmeniz lazım. Eninde sonunda korkularınızla yüzleşeceksiniz. Yani bu korkularınızı yenmeniz için korkularla yüzleşmeniz lazım. Onun için de mücadele gerekiyor. Bakın, mücadele ederseniz çok güzel başlangıç var. Ayaklarınız yerden kesilecek. Yani güzel bir haber alıyorsunuz gerçekten ama ya, o kadar havai olmayın. Bak bastığınız yere de dikkat edin. Yani birden ayağınızın altından kayıp uçuruma düşebilirsiniz. O kadar da yani dikkat diyor burada. Değneklerin kralı. Ya değneklerin kralı size hızlıca bir haber. Güzel bir haber. Evet, arkasında da su kralı çıkmış. Evet, güzel bir haber geliyor. Güvenilir, şefkatli, saygı duyulan, kültürlü. Kalbini ve zihnini etrafındakilere aç, güvenilir ve gönülden bir tavsiye, yardım işleri. Sezgileriniz yükselecek kova burçları. Evet, sezgileriniz çok yükselecek. Belki bir şeyleri sezeceksiniz. Su kralı size belki bir teklif sunulacak. Kalbini ve zihnini etrafındakilerine aç diyor. Bir tavsiye. Bir tavsiye alacaksınız böyle birinden. Bakın. Ateş enerjisi var. Su enerjisi ağırlıklı. Bu siz olabilirsiniz. Ya da bu siz olabilirsiniz. Size bir yardım sunulacak. Ya da bir yardım yapacaksınız. Güvenilir bir kişi, böyle su enerjisi olan bir kişiden belki de bir tavsiye alacaksınız ya da bir teklif alacaksınız diyelim.
Siz duygusal olarak şu an bir yıkımdasınız, üzüntüdesiniz. Kupalar çıkmış, kupalar duygusallığı verir. Sanki bir şeyler eksik hayatınızda. Bir şeyler eksik. Ama yanı başınızda o fırsat, şu an kafanızı kaldırmadığınız için görmüyorsunuz. Kızgın, küs, hayatından memnun değil, oturmuş oraya, önündeki kupaları seyrediyor, yetmiyor bunlar diyor ama hemen yanı başında bir şey var. Bakın yardım demiştim az önce. Yardım alacaksınız. Ya da beklediğiniz bir para varsa bu para geliyor size. Tılsımların altılısı yardım. Yardım almanız gerekiyor belki bu durumdan kurtulmak için. Birinden akıl almanız lazım. Bir destek almanız lazım. Buna ihtiyacınız var. Ya para bekliyorsunuz ya ki büyük ihtimal bir para gelmesi gerekiyor. Yardım almanız lazım. Hava dokuzlusu çıkmış. En kötüsünü bekleme, kendi kendini dolduruşa getirme, uykusuz geceler. Siz bayağı huzursuz ve uykusuz geceler geçiriyorsunuz kova burçları. Sıkıntınız var. Her ne konudaysa tabii bu. Kolektif olduğu için herkes kendine uyanı alsın. Bir konuda bayağı bir sıkıntınız var. Bu iş olabilir, aşk olabilir, evlilik içinde bir sorununuz olabilir. Bayağı bir sıkıntılı devredesiniz ve atlatacaksınız diyorum ben. Evet, bakın beklediğiniz şeyler geliyor. Ne bekliyorsanız yola çıkmış geliyor. Siz emin bir yerde bekliyorsunuz. Evet, size doğru gemiler geliyor yani. Beklediğiniz haberler varsa, iş bekliyorsanız ya da birinden haber bekliyorsanız geliyor size. Merak etmeyin, aşk kartı çıktı bakın. Bir karar vermeniz gerekiyor. Bir seçim yapmanız gerekiyor. Bu seçimi yapacaksınız. Aşıklar kartı da bir sorun varsa çözülecek. Bir karar vereceksiniz. Yani eninde sonunda bir karar vereceksiniz. Eğer duygusal bir sorunsa, bir şeyse beklediğiniz ruh eşinizi bulacaksınız. Çünkü ateş üçlüsü çıktı. Yine değnek üçlüsü. Siz bir şey bekliyorsunuz. Eğer bekarsanız ruh eşinizi arıyorsunuz. Değilseniz de bir iş şeyi ise de bir teklif. Ama karar veremiyorsunuz. Ki bu kararı vereceksiniz. Çünkü bekledikleriniz yolda. Size haber ulaşıyor. Hiç merak etmeyin.
Evet, sinirleniyorsunuz çok. Kova burçları, çok sinirleniyorsunuz. Sabırsızlanıyorsunuz. Ay ne olacaksa bir an önce olsun diyorsunuz. Ki değnek şövalyesi çıkmış. Evet, haberiniz hızlı bir şekilde geliyor. Hızlı bir şekilde, ateşli bir şekilde geliyor yani. Her neyse. Ama ego çalıştırıyorsunuz. İnatçısınız kova burçları. Yanlış bir kapana kısılma duygusu, maddi şeylere gereğinden fazla odaklanma, olumsuz ya da korku odaklı düşünceler. Kafanızda korku çalıştırıyorsunuz, ego çalıştırıyorsunuz. Yapmayın bunu. Fazla inat etmeyin, fazla ego çalıştırmayın. Aslında isteseniz çok hızlı olacak her şey. Siz zaten hızlı olmasını istiyorsunuz, sabırsızlanıyorsunuz ama kendiniz çok ego sarf ediyorsunuz. Neyse adım atmak istemiyorsunuz. Sanki karşı taraf adım atsın diye bekliyorsunuz. Evet, yine değnek kralı çıktı. Size çok hızlı bir şekilde ve sağlam bir şekilde bir teklif var. Bakın, değnek kralı olgunlaşmış bir teklif ve bir elçi tarafından sunulacak. Yani bir haber size uçuyor. Yani hep ateş enerjisi çıktı burada. Çok hızlı gelişecek olaylarınız. Hiç merak etmeyin ve kutlama çıktı. Mutluluk, huzur ve bolluk. Mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması. Bakın. Neyse niyetiniz kesinlikle gerçekleşiyor. Hem de çok hızlı bir şekilde. Ego çalıştırmayın. Olumsuzluk yaratmayın. Bakın, sezgileriniz çok yüksek bu ara. Seziyorsunuz. Tanıdığım kova burçlarından da biliyorum. Sezgileri gerçekten çok yüksek. Eğer bayansanız da böyle bir etkileşiminiz var, kupa kraliçesi. Baysanız da sezgileriniz var. Sezgileriniz yüksek. Hayalperest, rüyalar görüyor olabilirsiniz. Belki hani ilişkiniz varsa o kişiyi rüyanızda görüyorsunuz. Çünkü imparatoriçe çıktı. Sizin için çok önemli bir insan da olabilir bu. Bolluk, bereket, ben onunla tamamlanıyorum, onunla hayatım bolluk, bereket doluyor diyorsunuz belki de. Belki de böyle bir hayat istiyorsunuz. Hayatımda artık bolluk, bereket olsun. Aile hayatım. Ama kafanız çok karışık.
Gerçekten çok karışık. Karışık bir karar, araştırma yapma ihtiyacı, ertelemeyi bırak diyor size. Ertelemeyi bırakın. Ne yapmak istiyorsanız bir an önce harekete geçin. Bir an önce harekete geçin, bir karar verin. O kendiliğinden olacak. Yani harekete geçtiğiniz an, kararınızı verdiğiniz an ummadığınız bir şekilde olacak, size yardım edilecek. Evet, bakın üst bir konuma geliyorsunuz. Durumunuz düzeliyor. Maddi, manevi durumunuz düzeliyor. Bir başlangıç yapıyorsunuz. Eğer hani öğrenciyseniz eğitim alacaksınız, üst bir konuma geçeceksiniz. Eğer kursa gidiyorsanız iş yerinde çalışmak için orada üst konuma geçeceksiniz. Yani çalışıyorsanız terfi edeceksiniz anlamında bu. Diyelim bir işin başındasınız. O işin daha üst bir konumuna gelmek istiyorsanız burada eğitim alıyorsunuz ve o eğitimde çok güzel bir yere sahip olacaksınız. Eğer iş yeri açmak istiyorsanız ki bir iş yeri açacaksınız. Bunun birçok anlamı var. Bu öğrencilik kartıdır. Tılsımların üçlüsü. Eğitim. Eğitim. Bakın burada eğitim veren hocalar. Burada da çırak eğitim alıyor. Kendiniz üst konuma geleceksiniz bir konuda. Çünkü güveniniz artıyor. Kendinize olan güveniniz artacak. Ay ben yapabiliyormuşum diyeceksiniz yani. Tuttuğunuzu koparacaksınız. Bir aslanı bile burada bir eskiden şeyler var. Neyse aslan diyelim, bu normal kartta aslanı terbiye eden bir bayan. Burada da ejderha adını çıkartamadım. Bir ejderhayı terbiye etmiş. Ejderha onun önünde kuzu gibi duruyor. Bu güce sahip olacaksınız. Çünkü bakın güç kartı, iki tane güç kartı üst üste geldi. Gücünüzü, kuvvetinizi alıyorsunuz. Bakın burada da aslanın üstüne binmişsiniz, kanatlanmışsınız, uçuyorsunuz. Kuvvetli iç güç, sert yargılardan kaçın, affedicilik ve şefkat. Her neyse alacağınız haberde affedici olun. Eğer geçmişte bıraktığınız bir kişi ise bu. Affedin artık diyor. Bir ilişki ise, aile içinde bir sorunsa da affedin diyor. Affettiğiniz an gücünüz, kuvvetiniz yerine gelecek.
Evet, bakalım kartlara, son kartlara. Evet, bakın. Birdenbire size sunulan bir fırsat. Değneklerin ası o kadar çok çıktı ki. Yani değnekler, ateş enerjisi. Çok hızlı bir teklif geliyor size. Çok hızlı. Kova burçları. Ve mutluluk, bolluk, bereket, aileden gelecek miras olabilir, sizin kendi kazancınız olabilir. Çok büyük mutluluk da olabilir ilişki içinde. Gerçekten bakın bolluk, bereket sizinle beraber. Bir sürü tılsımlar var burada. Beklemediğiniz bir para olur, beklemediğiniz yerden gelecek olan bir paradır da bu. Ve toprak kralı, bakın sağlam. Evet, toprak. Sağlam olacak bu seferki şeyiniz, çok sağlam. İlişki de olsa, iş de olsa, eğitim de olsa gerçekten sağlam, bolluk, bereket sizinle beraber. Toprak kralı cömert, profesyonel, sorumlu, pratik. Başarılı bir zaman, sana sunulan fırsatları güvenle kabul et, tuttuğun altın olması. Daha bundan öteye söz söylenir mi? Tuttuğunuz altın olacak kova burçları, size bolluk, bereket akarak gelecek. Yani bu kadar sıkıntılı bir devreden sonra bir dönüşüm yaşayacaksınız. Ama lütfen ego çalıştırmayın. Beklediğiniz bir haberse geliyor. Hiç merak etmeyin. Bakalım kehanet kartlarımız kova burçlarına ne diyecek? Evet. Evet, daha ne? Tamamlanma çıktı. Dolunay. Tamamlanmalar yaşayacaksınız. Aydınlanmalar yaşayacaksınız. Tamamlandığınızı hissedeceksiniz. Ne dedim size? Bolluk, bereket, her şey sizinle. Yeter ki siz ego çalıştırmayın. Her neyse ilişkinizde, işinizde, konu neyse. Evet, geldik bir videonun da sonuna. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başta da söylediğim gibi abone olmayı unutmayın. Çan butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Bana özel bakım yaptırmak istiyorsanız da FSA Tarot kanal Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum.
Hoşça kalın, sevgiyle kalın, kendinize iyi bakın.